Devamlı abdestli gezin. Çünkü manevi bakımdan abdestli olan kimse korunur. Muhafaza altında olur. Buralarda korunmaya çok ihtiyacımız var. Çünkü burası İslam diyarı değil. Her şey İslam'a göre olmuyor. İçki serbest, kumar serbest, efendim her şey var. Her şey. Hatta evinde dursa bile insanın her şey, her pislik evine gelebilir. Nereden gelir? İki yoldan gelir.
Televizyon. Televizyon.
Birisi televizyon, ikincisi internet.
Basın.
Basın da sayarsak oldu üç. Yani onları almadığınızı düşünüyoruz ama yani eğer burada televizyonu evinde olmayan bir kimse varsa şöyle gelsin de alnını öpeyim. Yok. Herkesin televizyonu var. Biliyorum. İnterneti de vardır. Çocuk çalışacak, malışacak filan. Ama ben bilmiyordum. Bu internette de çok fitne fesat varmış. Hiç bilmiyordum. Bir takım yerler varmış, adresler varmış. Çok fenaymış. Bilmiyordum ben. Hiç bilmiyordum. Duydum, çok korktum. Çocuklar tiryakisiymiş, oyunları filan varmış, bilmem neleri varmış, fotoğrafları. Hatta şimdi cep telefonu, telefonunu istiyor şimdi. Bir arkadaşın cep telefonunu küçük çocuk istiyor. Kullanabilir miyim cep telefonunu? Olur dedi. Ben de meraklandım. Niye istiyor bu telefonu dedi. Güldü. Hocam dedi, bunun içinde oyunlar var dedi. Oyunlar kısmı varmış. Yani onlara basınca oynamayı seviyormuş çocuklar. Ve subhanallah. Ben geri kaldım. Çağ dışı kaldım ben. Çağı çoktan geçirdik. Kaçırdık. Tren kaçtı. Ancak uçakla gidersek öne gidebiliriz. Yoksa kaçtı her şey. Abdestli gezin diye söylüyorum bunları. Korunmak için başka çare yok. Şeytan kandırır. Koluna girer insanı çeker. Kalbinden çeker, kafasından çeker, aklına girer, çeker. Abdestli gezin. Günahlara yanaşmamak. İslam günahlara yanaşmadan yolda keser iş. Öyle gidip de yanında duramaz zaten insan. Oraya yanına gittiği zaman fren yapsa, yapmaya kalksa tutmaz fren, düşer, çarpar. Onun için en iyisi yanaşmamaktır. Günahlara yanaşmayın. Gözünüz harama bakmasın. Efendim, midenize haram lokma girmesin. Kulağınızı harama vermeyin. Televizyon seyretmeyin diyeceğim ama dinleyen olur mu olmaz mı bilmiyorum. İş yok. Bu televizyona ben bir isim koydum. Yakın, hatırda kalması kolay. Bunlar televizyon diyor, ben de telefisyon diyorum.
Televizyon ne demek? Telef makinesi. Neyi telef ediyor? Zamanı. Karşısına geçiyor insan. Sabahtan akşama bugün pazar diyor. Hanım çayı getir, bilmem ne getir. Çerezi de getir. Cipsi de getir. Çatır çutur çutur, çatır çutur çutur. Akşama kadar televizyon. Zaman telef oldu. İşte telef makinesi. E ne olacak hocam yani? Bir pazar günü dinlenmeyelim mi? Yani bir keyfimize bakmayalım mı çoluk çocuk evde? Bak şey oku, Kur'an oku, dini kitapları oku. Efendim, daha güzel şeylerle meşgul olmak. Eskiden vardı bu televizyon çıkmadan önce. Bu, bu çok bozdu bizi. İlim irfanı durdurdu yani. Bir de orada harama bakınca kalbi de kararıyor. Şarkıcı çıkıyor. Şarkıcı dinlemiyorum dese halı reklamında çıkıyor. Bilmem ne halıları diyor. Kadın üstüne vurup bir seriliyor. Ondan sonra hem de çarşaflı kadın mı seriliyor üstüne? Hayır. Açık saçık. Tele, otomobil reklamı alıyor. Kadın geliyor, çıplak kadın otomobilin önünde bacak bacak üstüne. Ya bu kadının bu arabanın ön kaputunda ne işi var? Şeytanlık. Onun için gözünüzü koruyun. Haramlardan, günahlardan koruyun, sevaplı işler. Kitap okuyun, öğrenin, öğretin, çoluk, çoluk çocuğu alın götürün bir yere, efendim neyse filan. Yani günahsız işler yapmaya dikkat edin. Üçüncüsü de Allah başka kimi sever? İbadet edeni sever, günahlardan kaçanı sever. Üçüncüsü Allah güzel huyluları sever. Kötü huyluları sevmez Allah. Adam cimri sevmez. Adam pinti sevmez. Adam kinci sevmez. Adam zalim sevmez. Adam yalancı sevmez. Kötü huyluları sevmez.